Bugün marketten sakız aldık.
Evet. Ne yapacağız şimdi o sakızları?
Bakacağız. Aç, aç, aç.
Bakacağız mı? Açalım mı?
Hey.
Tamam, bakalım hangi renkler varmış.
Aç.
Nasıl açılıyor öncelikle bakalım.
Açılıyor şuradan.
Şuradan. Şuradan kıralım önce. Ay olmuyor. Şöyle yapayım, bekle. Bekle bakalım. Açamadım ya.
Anne bir şey bana bana.
Açtım. Sen aç bakalım. Şuradan açacaksın. Bak şu beyaz.
Biraz mı?
Evet, beyaz kapağını.
Tamam.
Bak şöyle açtık. Bir sürü sakızımız var.
Ay tabii.
Hangi renkler var? Sayalım mı?
Tabii kolalım.
Tamam.
Tabii.
Hayır hayır, tabağı değil. Kutusu var burada. Tabağı niye koyacağız?
Ee,
Renkleri sayalım. Hadi bakalım. Göster bana bakalım. Tek tek göster hangi renkler varmış.
yek.
O hangi renk?
Ee, şey,
O hangi renk?
ee, pembe.
Evet, buraya koy bakalım. Bir pembemiz var.
Bu pembe. Bu
Hayır hayır, önce pembeleri de renkleri sayacağız. Şimdi bu hangi renk?
e, sarı.
Sarı. Pembemizi ver, pembemizi. Şuraya koyuyoruz. Bekle, kapağında dursun böyle. Bu hangi renk?
E, mavi.
Mavi mi bu?
E, mavi.
Hayır, yeşil bu.
Yeşil.
Bu hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı.
Şu.
Evet. Bu hangi renk?
Hmm.
Unuttun mu? Hangi renk bu?
Şu.
Evet, bu hangi renkti?
Hmm.
Turuncu.
Turuncu.
Unutma, tamam mı? Bu turuncu.
Bu turuncu.
Başka renk var mı içinde?
Değil bir şey çekelim.
Ay sanki bu hangi renk? Ay bu da koyu pembe bak. Gördün mü? Bak bu farklı renk. Bu farklı renk. Bu mor, bu pembe.
Hı hı.
Gördün mü?
Hı hı.
Toplam kaç rengimiz varmış? Başka renk yok değil mi?
Hı hı.
Hayır yok. Sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, bir de kırmızı altı.
Hı hı. Sarı.
Toplam altı rengimiz var. Altı renk sakızımız var. Hepsini yemiyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi ağzına attım bir tane, kapatıyoruz. Çiğnemiyoruz artık.
Hı hı.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Bir daha almıyorsun içinden, tamam mı? Çok sakız olmaz. Tamam mı?
Hı hı.
Anlaştık. Ver bakalım şimdi bana sakızları. Ver. Ver bana.
No.
<laughs> Bay bay yap.